Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, Nisan yorumlarıyla karşınızdayım. 8 Nisan'da karşıt burcunuz Terazi'de bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay karşıt burcunuzda olunca akla ilişkilerin öne çıktığı bir ay olduğu geliyor haliyle. Evlilik, ortaklık ve genel hatlarıyla ilişkiler. Güneşin 19 Nisan'a kadar evet burcunuzda olduğunu görüyoruz. 19 Nisan'a kadar Güneş burcunuzda olduğu için aslında bir diğer yandan da doğum günü süreçlerinizdesiniz. Önemli hedefler koyduğunuz bir evredesiniz aynı zamanda. Öndesiniz, sahnedesiniz, dikkat çekiyorsunuz ve bu noktada karşıt burcunuzda gerçekleşen dolunay ilişkileri masaya yatıracak. Dolayısıyla tamamlanmalar da dikkat çekebilir, başlangıçlar da dikkat çekebilir. Tabii ki hepinizin bireysel haritasına bağlı olarak buradaki enerjiler farklı çalışabilir. Fakat ilişkileri masanın böyle merkezine koyduğunuzu söyleyebiliriz. Şimdi Terazi burcunda dolunay gerçekleşeceği için dolunayın yönetici gezegeni Venüs nerede, ne yapıyor çok çok önemli. Ve baktığımızda 3 Nisan itibariyle kardeş, kuzen, yakın çevre, ilişkilerinizi anlatan alanda transit edecek. Venüs'ün buradaki transiti çok uzun soluklu olacak. Çünkü unutmayalım 14 Mayıs'ta Venüs Retrosu başlayacak ve Venüs Retrosu 26 Haziran'a kadar da sürecek. Bu noktada Venüs'ün İkizler Burcu'na 3 Nisan itibariyle gelişi kısa değil uzun soluklu bir transit olacak. İkizler Burcu'ndaki Venüs burcunuzu son derece güzel destekliyor olacak. Size eğitim, seyahat, yolculuk fırsatları da getirecek. Ama retro öncesi, yani şöyle söyleyelim, 14 Mayıs'ta retro yapacak. 14 Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda düz hareketinde olacak. Zihniniz son derece hareketlenecek bu süreç içerisinde. Bulunduğunuz çevreyle olan ilişkileriniz dikkat çekecek. Burada çevre ilişkileri bulunduğumuz, alışkın olduğumuz lokasyon aslında. İş çevresi olabilir, bulunduğunuz, oturduğunuz muhitle ilgili çevrelerde olabilir. Çevrede biraz enerjiler, buradaki ilişkileriniz ön plana gelmeye başlar. Venüs bir iyicil, Venüs'ün iyicil oluyor olması zihinsel olarak da rahatlamanıza neden olacak. Eğitim ve benzeri konularda daha konsantre olmanız anlamına da gelecek. Venüs'ün tabii ki İkizler Burcu'na gelişinde ilk açısı Satürn'e son derece destekleyici de olacak bir diğer yandan. Bu da kaynaklarınızı, maddi ve manevi kaynaklarınızı daha iyi yönetme, daha iyi koruma adına destek getirecek. Evlilik, ortaklık ve ilişkiler ile ilgili olan konular zaten öne çıkacak Dolunay sebebiyle. Burada ilişkilerde önemli farkındalıklar da yaşayacağınızı, önemli kararlar da alabilme potansiyelinizin de olacağını da anlatıyor olacak. Satürn'den alacağı destek son derece güzel. Fakat bu dolunayda alacağınız kararlar, atacağınız adımlar, ilişkilerle ilgili, bulunduğunuz çevreyle ilgili konular da dahil olmak üzere Venüs'ün retro yapacağını hesaba katacak olur isek daha temkinli, daha dikkatli, daha emin, kendinizden çok daha emin adımlar atmanız önemli olacaktır. Özellikle sınav sürecinde olanlar için söylüyorum. Bu retrosunun Mayıs ayında tekrar edecek olması bu süreç içerisinde daha konsantre olmanız gerektiğinin de altını çiziyor açıkçası. Yani bazı kararlar yeniden gözden mi geçecek? Bu biraz retronun enerjisidir. Hoş retroya daha çok var. Bu alanda uzun süre kalacak. Bu süreç içerisinde atılacak kararlar, alınacak adımlar çok daha şanslı, çok daha fırsat getirici gibi de duruyor. Yani mümkün olduğu kadar odaklanın. Zihninizde planladığınız konuları daha böyle gerçekleştirmekle ilgili atılımda olun, adımlar atın. Ay sonra hallederim, sonra başvururum, sonra giderim demeyin. Bu süreci bu noktada fırsat dolu geçirin derim ben. Evet, Güneş'in 19'unda burç değiştirip Boğa burcuna geldiğini görüyoruz. Boğa haritalarınızda para demek, finans demek, kazanımlar demek ve Boğa burcunda 23 Nisan'da bir yeni ay gerçekleşecek. Ve Boğa olduğu için yine Venüs dikkat çekiyor. Yani Venüs'ün pozisyonu bu ay bu noktada çok önemli. Venüs'ü de anlattım biraz önce nerede olduğunu. Kaynaklar, kazançlar ve yakın çevre ilişkileri. Dolayısıyla bir takım fırsat, avantaj, ekonomik destekler alabileceğinizi ama bu noktada kardeş, kuzen, çevre, zihinsel olarak da tabii ki kazançlarınızı arttırmakla ilgili, kaynaklarınızı büyütmekle ilgili çok da zihinsel olduğunuzu da anlatıyor gezegenler, yıldızlar. Dolayısıyla kazanımlar, kazançlar, işte kiminiz için bir şey satın almak, yatırım yapmak belki keza olabilir. Araç almak isteyebilirsiniz, aracınızı değiştirmek isteyebilirsiniz kiminiz de. Biraz böyle bütçenize odaklanıyorsunuz, bütçeyi yapılandırıyorsunuz gibi duruyor. Şimdi Satürn Mart ayında Kova burcuna geldi. Tabii ayın biri itibariyle Mars da Kova burcunda. Mars'ın olduğu yerde eylem vardır arkadaşlar. Aslında aksiyon vardır, hareket vardır. Satürn'ün olduğu yerde de biraz hayatlarımızı nasıl diyeyim, zorlanabilme potansiyelimiz aslında. Şimdi Venüs'ün Mars'la, Venüs'ün Satürn'le açıları son derece destekleyici. Sizin burcunuza da güzel bir destek yapıyorlar. Özellikle de Koç burcuysanız, Koç burcunun işte ilk derecelerinde doğduysanız mesela işte 21 Mart, 22 Mart, 23 Mart doğumluysanız ilk derecelerinde çok daha destekleniyor olabilirsiniz. Bir eyleme geçme, bir harekete geçme, böyle bir imza atma ve bulunduğunuz çevrede bir yenilik yapma ihtimalinizi anlatabilir buradaki görünüm. Ama sosyal çevre, arkadaşlar gibi alanda biraz enerjiler stres barındırabilir. Bu noktada bazılarınız sanki çevrenize bir değişim gerçekleştirme konusundasınız, hareketindeymişsiniz gibi de duruyor. Şimdi Merkür bu ay çok hızlı. Merkür'ün çok hızlı olduğu aylarda iletişimin de çok hızlı aktığını düşünebiliriz. Merkür aya başlarken Balık burcunda, bu balık transiti, balık yolculuğu biraz bilinçaltı enerjisi, biraz böyle endişe, kaygı ve evham enerjisi getirebilir. Merkür'ün burcunuza gelişi 11 Nisan olacak. Burcunuza gelişiyle birlikte aslında zihinsel olarak kendinizi çok daha rahat hissetmeye başlıyor olacaksınız. Evhamlı enerjiyi kaldıracak ortadan. 27 Nisan'da da Merkür Boğa burcuna geliyor olacak ve finans ve para enerjisine tetikleme yapacak, yani etkileyecek. Dolayısıyla kaynakları yönetmek, kaynakları arttırmak, kazançlar konusunda fırsatlar yakalamak gibi destekleri de olacaktır. Merkür'ün özellikle Boğa burcuna girdikten sonraki açılarına baktığımızda hem Plüto hem Jüpiter gibi gezegenlerle de güzel görünümler olacak bu yolculuk sırasında. Bu da günlük hayatınızı ve sağlığınızı ve veya düzeninizi çok daha iyi yönetme potansiyeli getirecek de diyebilirim. Yani enerjilere baktığımızda bu ay genel olarak ilişkiler ve para, kazançları arttırmakla ilgili aksiyon, zihinsel olarak çok aktif olduğunuz ve özellikle ayın 11'ine kadar da biraz psikolojik anlamda, ruhsal anlamda biraz tedirgin hissetme ihtimaliniz olduğunu söyleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.